Hepinize merhaba X ailesi, ben Xir. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım ve yepyeni bir güncelleme ile PUBG Mobile karşımızda. Livik haritası geldi, biliyorsunuzdur zaten. Livik haritası, yani resimlerini gördüm. Yani iyi gibi, birazcık Sanhok'la Wikendi'nin karışımı gibi bir şey olmuş. Ama yani çok tercih edilir mi bilmiyorum. Ve bu arada bu haritanın gelmesinin asıl sebebi PUBG Mobile'ın geliştiricisi, daha doğrusu geliştiricilerinden bir tanesi bir kafe tarzı bir yerde oturuyor ve yan masaya kulak veriyor. İşte o iki kişi konuşurken diyor ki, bir tanesi arkadaşına diyor ki gel PUBG atalım diyor ve bunu da geliştirici duyuyor. İşte diğer arkadaşı da cevap veriyor. O kadar vaktimiz yok diyor. Hani bir an önce kalkmamız gerekiyor. Yaklaşık bir 15 dakikamız falan var diyor. Tabi bu adam bunların hepsini dinliyor. Daha sonradan yeni bir harita getirmeye karar veriyor. Yani 2x2 Livik haritasını getiriyorlar. Livik haritası 2x2 olarak karşımıza çıkıyor. Bence güzel gibi görünüyor. Bilmiyorum, fotoğraflarına baktım. Ben daha hiç girmedim. İlk defa gireceğim şimdi. Zaten diğer Miramar, Erangel, Sanhok, wikendi zaten bunlar büyük haritalar. Buna Livik haritasına göre. Bilmiyorum hani hatta yanlış hatırlamıyorsam Miramar ve Erangel 8x8, Sanhok 4x4 eni boyu. Bu da 2x2 olarak karşımıza geldi. Yani bu haritalarda oynadığımız zaman nereden baksan bir 20-25 dakikamız gidiyor. Zaten Livik gelmeden önce en küçük harita Sanhok'tu. O da 4x4 dediğim gibi. O da bir yaklaşık bir 20-25 dakika sürüyordu. Şimdi Livik haritasını getirdiler ki bu kısa zaman diliminde de insanlar oynasın diye. Çünkü bunun manyakları var ki Allah'tan biz öyle değiliz. Yani olanlar var mı bilmiyorum ama hani bu kısa süreliğine oyuncular oyunun tadını çıkarsın diye Livik haritasını getirdiler 2x2 olarak ve maçın süresini 15 dakika olarak hesaplamışlar. 15 dakika sürecek olan bir maç. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben de şimdi ilk defa sizinle gireceğim. Umarım win alırım. Win'i alsam da almasam da ya büyük bir ihtimalle bu videoyu atacağım. Çünkü ilk defa gireceğim şimdi bu maça. Daha doğrusu bu haritaya. İlk defa gireceğim. Umarım güzel bir el çıkartırız, bilmiyorum ama win almasam da büyük bir ihtimalle bu video YouTube'da olacaktır. Çünkü dediğim gibi amacım win almak veyahut da kill peşinde koşmak değil. Tamamen haritanın nasıl olduğuna bakacağım. Nasıl bir şeymiş. Ben daha fazla lafı uzatmadan direkt Livik haritasına geçelim. Umarım güzel bir el çıkartırız. Hadi bakalım videoya geçiyoruz.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место.
Oo. Demek Livik denilen illet bu. Bu ne? Lale mi? Oğlum burada var ya çok pis yılanlanır, ben size söyleyeyim. Eğer alan burada biterse var ya, harita bir tuhaf, bir garip duruyor. Bana biraz şeyi anımsattı ya. Call of Duty Mobile gibi duruyor harita. Yani yukarı kısım karlı. Aynen tamam, fotoğrafta gördüğüm gibi. Acaba aynı wikendi gibi mi yaptılar ya? Onu merak ediyorum. Ve buranın bootcamp'i, buranın paradise'ı neresi? Valla şuraya doğru atlayacağım ya. Şu karlı yeri merak ediyorum. Bir oraya bakalım. Aynı wikendi gibi mi yapmışlar ona bakacağım. Direkt buradan çakarsak tamam, direkt inerim oraya. Bakalım, umarım güzel bir el çeviririm ya. İlk defa giriyorum bu haritaya. Göreceğiz. Ne oluyor lan? Gelen var mı? Yok gibi. Bu arada yeni silah da geldi bu haritayla birlikte. Şu an elimde olan MK12. Onun testini yapacağız. Şuraları bir toplayayım seri bir şekilde. Gelen var mı bilmiyorum. Yukarıda göremedim ama. Ve bu arada P90 da bu haritada mevcut. Zaten ölüm maçından biliyorsunuz. Diğer haritalarda yoktu. Buraya getirdiler. Şunları bir ver başkan bana. Lazım olabilir. Buraya gelen olmadı mı ya? Şunun bir testini yapalım. Yani iyi gibi. Aa o ne lan? Rıfkı mı lan bu?
Nereye gitti lan? O. Ulan Rıfkı. Rıfkı zaten salak salak koşmasından belli de. Adam öyle bir yerde durdu ki. Allah Allah lan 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 lan, hayır hayır hayır. Lan dur, ilk elden olmaz böyle. Ne oldu lan? Allah belanı vermesin. Bir anda bembeyaz görünce gel gel. Bir yaklaş hele yaklaş. Binaları falan bir tuhaf değil mi? Bak atma. Oradan bana atma, canımı sıkma benim. Geliyorum bekle. Arkadaşına söyle. İksir geldi de. Sana hala ağacın arkasında aynen. Oo, bomba mı atıyorsun? Bak o bomba öyle değil canım benim, bak böyle atacaksın. Öğreteyim ben sana. Aklında bulunsun. Arkadaşın da orada. Duyuyorum onun ayak sesini. Gel kankam bana doğru. Hop. Tetikçi kardeş. Oğlum ne ara topladınız bunları lan? Şu susturucuyu alalım. Susturucu lazım olur. O lootlara tekrar bakacağım ama önce şu canımı bir basayım. Başka kimse var mı bilmiyorum. İç kankam, sen şunu da iç. Bu arada şunları bir salla. Aha araç geldi. Vallahi araç geldi. Nereye gidiyor lan onlar? Kankam bir bekleyin beni de. Ulan susturucu var. Susturucuyu unuttum ya. Ne oluyor lan? Gel lan. Sayaji. Yapay zeka olabilir. Bu arada dikkatinizi çekti mi? Ölen kişinin bayrağı yok. Öldürenin var. Bak o dikkatimi çekti. Bak sol taraftan çıkıyor bak. Japon birisi birini aldı ama. Şunları ben bir alayım. Aynen. Bayrakları kaldırmışlar. Vay be. Amaç ne acaba? Bundan başka bir şey çıkmaz. Bu ne? S12. Şimdi değil. Onun zamanı var. Bu arabayla gidenler nereye gitti ya? Dursunlar diye bilerek sıktım ama adamlar tınlamadı beni. Bu arada harita bir tuhaf gibi ya.
Evet, kışı bitirdik herhalde. Yaza doğru gidiyoruz. Şuralara da bakalım. Bu M4 mü? Alırım ya. M4 olur olur. Şuralara bakalım. Ha, bu elemanlar buraya girenler galiba. Şunu M4'e takalım. Yani P90 sadece ölüm maçında vardı ve bu haritaya da getirmişler. İyi olmuş bence. Şu arabayla gidenler var ya, onlar benim kafama takılı kaldı ya. Onlar var ya, arkadan bir yerden gelebilirler. Buhar mı var lan suda? Girsek bir şey oluyor mu acaba? Bir girek mi? Bismillah. Allah, o neydi lan? Oh diyor herhalde, bilmiyorum. Oğlum o ses benim adamdan mı çıktı? 556'ları alayım. Bombayı al kanka. Bomba işe yarayacak. Kompansatör. Sal bunu. Şuraya gene girsem yapar mı? Oğlum öyle bir ses çıkarttı ki tüylerim diken diken oldu lan. Sanki ensemden biri üflüyormuş gibi oldu. Ha bak, bu şeydeki Erangel'daki bara benziyor. Hatta aynısını mı yapmışlar? Şu drop'a gideceğim ya. Droplardan farklı bir silah çıkıyor mu bilmiyorum. Hem de onu bir test edelim bakalım. Duydum. Hop. Kanka o benim. Allah o benim. Bakacağım pusan falan var mı? Belki pusuyorlardır ya. Çok farklı bir harita. Nereden ne çıkacağı belli değil. Ulan baş belası gene mi sen? Farklı bir şey bekledim de. Ha, MK12'nin şarjör değiştirme sesiyle M4'ün sesi aynı. Şarjör değiştirme seslerini aynı yapmışlar. Farklı yapsalar yani daha iyi olabilirdi belki. Çok önemli bir detay değil ama olabilirdi yani. Bu elemanlar nerede ya?
Şimdi haritayı bilmediğim için, oğlum şunu çıkartma manyak. Haritayı bilmediğim için kim nerededir bilemiyorum. Şu an gelişi güzel geziyorum yani. Belki birine denk gelirim diye. O ne ya? Kaya mı var burada? Ulan kayanın gölgesi var, kendisi yok. Bak burada da var. İçinden mi geçtim lan ben onun? Render sorunu mu var? Kanki ben buradayım, sen nereye sıkıyorsun ya? Ulan ben de diyorum nereye takıldım, orada kaya varmış az önce. Şu adam bence mantarda. Ama çok açık. Şu an oraya rush atamam. Bekleyeceğim. Önümde bir kaya, bir ağaç olsa efsane olurdu da. Çıkmak zorunda. Evet. Cümbür cemaat ailece seni bekliyoruz. Çıkacağım mı acaba? Nereye gitti bu ya? Oğlum ses mantarın oradan geldi ama bu tarafa kimse geçmedi. Anlamadım. Allah Allah. Bak gene olmayan kayaya takıldım ya. Bu render sorunu bende mi var yoksa sizde de var mı? Yok, oyunun hatası mı acaba, onu anlamadım. Bir de yeni araba falan var diyorlardı, ona da daha denk gelmedim. O büyük tekerli araçların resimleri vardı ama daha hala arabaya denk gelemedik. Bak orada da kaya var bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Aha. Geliyorum kankalar. Sakin olun. Derin derin nefes alın. Oğlum şu pembe çiçeğe adam geçiyor sandım var ya. Paranoyak oldum ya. Nerede bunlar?
Olmuş. İlk eli vermemem lazım diye düşünüyorum ya. Aha duydum. Şurada bir yerde. Aynen. Ben bir yat aşağı. Aha. Sağ tarafa biri mi geçti? Ha, içeriye girmiş. Bir dakika. Sana şöyle bir küçük bir sürprizim var ama. Buyur kanka. Afiyet olsun. Yemedi. O ne lan? Neden ya, neden? Ana. Oğlum orada kaya var ya. Bu görünmeyen kayalardan bıktım. Bak gitmiyor, mermi gitmiyor, kaya var. Ben niye görmüyorum kayayı? Adam görüyor mu acaba ya? Oğlum adam çıkıyor mu çık? Aha vallahi aldım. MK12. Tanıştırayım. Sen ne yapıyorsun orada? Değişik. Gel gel, bir şey konuşacağız. Buraya gel. Kanka. Şunu bir ağzının içine doğru alır mısın? Siyah ölüm mü? Siyah ölümün üstüne kara bulut gibi çöktüm. Ben şunu bir basayım ya. Ha son bir. Son adam. Oo, ilk elden win mi geliyor lan yoksa? Ben şundan bir tane daha basayım da. Adamın nereden çıkacağı hiç belli olmaz. Şuradan ses mi aldım ya? Sol taraftan bir yerden sanki bir sürünme sesi aldım ama. Yo. Nerede bu adam ya? Aha gördüm seni. Kanka ben seni gördüm ya. <laughs> Sen bittin lan. Vallahi bittin. Nereye kayboldun? Nereye gitti lan bu? Orada mı bekliyor? Şş, gel de şu işin adını koyalım gel. Aa, oğlum ne ara geçti oraya? Oğlum bu adam... Bu böyle olmayacak. Ve bu iş bu kadar.
Carlo. Adamım benim ya. Evet X ailesi, evet X çetesi, bu videonun da burada sonuna geldik. Şöyle bir seri bir şekilde skor tablosuna da bakalım. Toplam 9 tane leşimiz var. 1178'de hasarımız var. Bence gayet hoş bir oyundu. Dediğim gibi maksat haritaya bakmaktı, haritayı görmekti. Onun için girdim zaten ve ilk elden de win'i aldık. Birinciliği aldık. Hemen şurada bulunan bağlantılardan farklı bir bölüme, farklı videolara ulaşabilirsiniz. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay X ailesi. Bay bay.